Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber DİJİPİN'in yılbaşına özel hem çekilişinden hem indirimlerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle yılbaşına özel Dijipin sitesinin kendi burada indirim sayfası var. Bunun ben linkini açıklamalar kısmına atacağım. Buradan indirim linkiyle girerek bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Birçok alanda indirimler var arkadaşlar. Buradan kendinizi bu sayfadan inceleyerek indirimlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten 20.000 TL değerinde bir çekiliş olacak Dijipin sitesinde. Bu çekilişe de katılıp kendinizi buraya hani şansınızı denemek adına 20 kişiye, yani 20.000 liralık ödül havuzundan 20 kişiye toplamda 1000 TL olacak şekilde 1000 TL ödül var arkadaşlar. Belli olmaz, belki çıkar. Siz gene de başvurunuzu yapın bence. Bu çekiliş linkini de gene arkadaşlar size yollayacağım. Girdiğiniz zaman burada çekilişe katıl dediğiniz takdirde üyeliğinize girip çekilişe katıl dediğiniz takdirde çekilişe katılabiliyorsunuz. Ve diğer bir olay da arkadaşlar gene Dijipin'in hediye kuponu var arkadaşlar. Burada gene sepetinize eklediğiniz zaman ürünü kupona buraya arkadaşlar büyük harflerle GG Lord yazdığınız takdirde burada yani bu indirim kodunu ekle dediğiniz takdirde %10'luk bir indirim kazanıyorsunuz. Şimdi 174'tü bakın. Birazdan indirim uygulanacak. 156 liraya düştü. 174 liradan 156 liraya düştü arkadaşlar. %10'luk da bu şekilde tek kullanımlık bir indirim kodu sizlere sunuyor Dijipin. Dijipin'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten Dijipin sayesinde en azından doların kurunun yüksek olduğu bir oyunda biraz da olsun bizi rahatlatıyor, nefes aldırıyor. Daha ucuza alabiliyoruz. Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yılbaşına özel Dijipin'in bu şekilde kampanyaları var. Bunları bu şekilde takip edebilirsiniz. Yani eğer bundan faydalanmak istiyorsanız da gene aynı şekilde benim açıklama yapacağım linklere girerek bunlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.